Bu videoya gelen kişilerin herkesin anını bacını dedeni adını bacını dedeni herkesine dedenin bacının adını bana burada küfür etmeyin, hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur yapacağız. Ve yanımda Berat var.
Kanka bende çok kasıyor oyun.
Hmm.
Geçtim. Sen geçtin mi?
Ben hala oradayım.
Ben nasıl bir şey? Kırmızı kanka, ilk başta kırmızı. Değilmiş, pardon, sarı. Yeşil. Arkadaşlar telefonla oynadığımız için çok zor ya. Şeylerde böyle hile yapıyor, yapıyordum da ben. Bilgisayardan oynasam. Ya bu ne ya? Telefonla oynanmıyor kanka. Bak kanka geldin mi? Geldim. Bak sarı, yeşil.
Hmm. Yeşil değil.
Yeşil dedi. Pardon, mavi mi?
Ya mavi de değil.
Yeşil yeşil işte, ben yanlışlıkla maviye değdim. Bak sarı. Arkadaşlar sarı. Yeşil. Hangisi?
Mor.
Öldü mü?
Öldüm. Sarı. Yeşil.
Mor.
Mor.
Kara, bir dakika, kız geldi, kız geçsin, kız. Kız geçsin hadi.
Geçmiyor.
Aa, birisi daha geldi. O kırmızı.
Kırmızı.
Ya nasıl bir şey bu? Geçtin mi?
Geçtim.
Beni bekle, beni bekle. Kanka beni beklesene.
Ee, sen gelirsin ya.
Ben de geçtim.
Tamam.
Vay sene var ya.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı fikrinizi bekliyorum.
Ya kanka siz geçtiniz mi?
Şimdi videoya devam edelim. Ha?
Ya ben telefonda oynayamıyorum. Bilgisayar olsa var ya. Her türlü türlü ölmeden geçiyorum da burada beş saniyede ölüp öldün mü?
Hı. Ölmedim. Hı. Ah, şimdi öldüm.
Ne oluyor? Ne yaşıyorsun? Gel gel.
Hı.
Hayatı yaşıyorum kanka.
Bak sen beni geçtin. Ben arkada kaldım. Beni burada tek başına bıraktın sen.
Hadi.
Aslında
Allah.
öldün mü canım, neredeyse. Kanka beni beklesene. Sen neredesin? Beni bekle lan.
Aynı yerdeydik. Aynı an öldük.
<laughs> Yedi üstüme çıkanın. Ne oldu ya? Bak.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, video bitmiştir. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar devamı part ikide ya da yeni bölümünde. Ee, like atmayı unutmayın.